Günaydın. Saat 10.30'a geliyor. Aras'cığım bugün 10'u 20 geçe kalktı. Hemen ben ona bir tost yaptım. Yanına biraz salatalık ve soğuk çay koydum. Şimdi onu yiyor. Afiyet olsun Aras. Güzel mi? Evet, hızlıca mutfağa geldim. Mutfağımın bu dağınık halini göstermek istemezdim ama gerçekten dün sabahtan beri sanırım hiç bulaşıklarımı yıkamadım. Çünkü bir türlü vakit olmadı. Temizlikti şeydi işte Aras'la vakit geçirdim falan derken akşam da zaten yapamadım. Buraları bir göstereyim şöyle. Şimdi bu dağ gibi bulaşık yığınını halletmemiz lazım. Saat bu arada 12.30. Hızlıca hazırlanmam lazım. Arkadaşım çağırdı evine. Oraya gideceğiz. Saat 1'de çağırdı. İnşallah yetişebilirsek oraya gideceğiz. Ben hızlıca buraları toplayayım. Makineye dünkü nevresimlerimi attım. Onlar yıkanıyor. Güneş var mı yok mu bilmiyorum ama ben dışarı asmak istemiyorum. O kafam orada kalsın istemiyorum. Riske atmayacağım o yüzden. Hemen şimdi hızlıca makinemi yerleştireyim. Sonra da hazırlanıp çıkalım. Şimdi AVM'ye geldik. Hemen bir hediye alıp çıkacağız. Değil mi Arış'ım? Bay bay yap.
Evet, biz eve geldik. Hava hala çok güzel aslında dışarıda ama benim hemen bir pilav yapmam lazım. Yoksa aslında Aras'ı dışarı çıkartmak istiyorum. Çünkü enerjisini bugün atamadı. Çok huysuz. Ayakkabılarını çıkarır mısın? Otur, ayakkabılarını çıkar. Çıkar ayakkabılarını bakayım. Hop. Evet, evet, aferin. Bugün çok huysuzdu Aras'cığım. Hiç durmadı. 5 dakika durmadı. Çok ağladı. Artık bir sakinleş anneciğim. Ben bu arada gitmeden önce tavuk çıkarmıştım böyle iki parça. Bunu hemen işte fırına mı atarım, tavada yapabilirim büyük ihtimalle. Ya da tost makinesinde de yapabilirim. Burada da şöyle ezogelin çorbası var. Bir de şöyle hazır paketli şekerparelerden yapmıştım gitmeden. Şimdi hemen bir pilav için pirinç ıslatacağım. Bugünkü menümüz de hazır olacak.
Saat 9'u 50 geçiyor. Aras bugün 10-15 dakika içinde uyudu. Buçukta sanırım uyutmaya gittim. Saat 45 geçe uyumuştu. Çok iyi oldu. Hem o da dinlensin, ben de dinleneyim. Aslında dinlenmek de denemez. Yapacağım biraz birkaç işim var. İlk önce gardırobı temizleyeceğim. O dün yapamadığım temizliğin devamını yapacağım. Çünkü orayı da yapmazsam bu sefer tekrardan yani dağılacak. Bu yüzden ben de dedim ki yatak odasını artık tamamen bitirmek için gardırobun içinde işte boşaltıp hepsini tek tek silip geri yerleştireceğim. Başka da işim yok zaten bu odada. Bir de bulaşıklar var. Akşam bulaşıkları. Bitmeyen bir bulaşık var. Yani evde sürekli bir döngü halinde. Sabah bulaşığı, akşam bulaşığı. Bazen hepsini bir yıkıyorum, bazen ayrı ayrı. Şimdi akşam bulaşığını da hemen yıkayayım. Sonra gardırobamı da tamamen tozunu alıp silip bitireceğim bugünkü işimi. Aras'cığım eve geldiğimizde de biraz huysuzlandı. Öyle olunca babası dedi ki birazcık çıkaralım. Hem ona da değişiklik olsun. Beraber de vakit geçirmiş oluruz. Öyle olunca çıktık. Güzelce bir turladık şöyle. Parka gittik. İşte öyle oynadı falan. Sonra sakin bir şekilde eve döndük. Normalde ağlardı içeri girmemek için. Ama onun da uykusu geldiği için eve gelmek istedi. Geldiğimizden sonra da zaten hemen süt içirmeye başladım. Bitirmedi bugün sütünü. Onu içtikten sonra da yarım saat sonra falan uyumuştu zaten. Bugün de böyle bir gün oldu. Şimdi hızlıca işlerimi bitireyim. Ondan sonra artık kapanışımızı yapalım.
Evet, şuradaki dolap bayağı bir karışmış. Şimdi onları hızlıca bir yerleştireceğim. Bulaşıklarımı hallettim. Şimdi kendime şöyle bir kahve molası yapayım dedim. Kahvemi içtikten sonra da gardıroba devam edeceğim. Kahvemi bol sütlü yaptım. Ben çok aslında etkilenmiyorum yani. Kahve içtiğim zaman uykum falan kaçmaz ama yine de dedim sütlü yapayım. Uykum da geldi. Saat bu arada 11'e geliyor neredeyse. Hemen şunu içip işlerimi bitireyim. Evet, gardolapları tertemiz yaptım. Mis gibi oldu. Bugünkü işim de bitmiş oldu. Saat 12 oldu. Suyumu aldım ve artık bugünü bitiriyorum. Çok yoruldum ve uykum geldi. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.